Sadece yiyeceğiz arkadaşlar. Konuşmayacağız bugün.
Bugün ASMR. Bir çay koysana.
Hadi yiyelim ya. Çılgınca gömelim.
Bence şimdi konuya girecek. Hayır girmedi. Hayır girecek. Hele bir çay koy. Hele hele hele.
Ada! Bir. Senin sultanın ona göre. Yoksa kafanı vurdururum.
1, 2.
3. Olmadı. Kes. Merhaba minnoşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emel.
Ben Evren.
Bugün istek üzerine kahvaltı mukbang hazırladık sizlere. Çok yoruldum. <laughs> Nasıl yiyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok şu anda. Diyor ki bana sabahları da böyle kahvaltı isterim. 2,5 saatte hazırladım burayı. Ölürsün açlıktan. Sabahları olmaz.
Ya ben sabah kalkınca direkt hemen böyle gözlerim böyle kapalıyken kahvaltıya oturmayı çok severim.
Evet arkadaşlar 15 dakikada hazırlamamı bekleyemiyor.
Yani ama işte biz öyle alıştık ya.
Ama <laughs>
Anam benim. Biz öyle alıştık. Ya ben böyle gözlerim kapalı daha böyle kalkardım. Yani şimdi sahura kalkanlar falan çok iyi bilirler. Hani böyle gözlerim böyle kapalı kalkarsın, orada bir şeyler atıştırırsın falan. Bilmiyorum, benim için onun zevki bambaşka bir şey.
Sorry.
O yüzden ben böyle uykuluyken bir şeyler yemeyi çok severim. Mesela Emel'in bende ilk ilginç gördüğü şey, belki siz de yani ilginç gelecektir. Mesela sabah kalkar kalkmaz evde mesela çok güzel bir baklava varsa bir tane ağzıma atabilirim.
Evet ya.
Ama onu Antep'ten almıştım.
Evet, onu işten gelirken getirmiştin.
O muazzam. İmam Çağdaş'ın.
Valla kimin olursa olsun anlamak çok güç ya. Kalkar kalkmaz. Ben hangi gündü ya geçen hafta direkt akşam yemeği yedim. Kahvaltı etmedim hiç.
Emel zaten yemek yemeden yaşayabiliyor yani.
Bana diyorlar ki nasıl bu kadar yiyip bu kadar zayıf olabiliyorsun?
Çünkü yemek yemiyor.
Ben bir şey yemiyorum ki. Burada bir porsiyon yiyorum. Herkesin hayatında yediği kadar. Benim doğru dürüst kahvaltım yok. Öğle yemeği zaten asla yok. Yani.
Ben 90 kilo olmuş muydum?
Ne zaman?
Pandemi başlamadan önce.
Evet.
92 kilo muydum?
Evet.
Şu anda 84 kiloyum değil mi?
Evet, benim diyetimle. <laughs>
Emel ne yiyorsa aynısını yedim. Hiç ekstra bir şey yemedim. Kolayı bıraktım. Ekmeği de kestim. Direkt, direkt gitti yani.
Aynen.
Ve yani ben dışarıya çıkmıyoruz biz. Yani dışarıya çıkıyorsun, çalışıyorsun, yoruluyorsun diye bir şey yok. Dışarı çıkmıyorsun.
Abur cuburda akşamları belki bir tane falan işte ya bir çikolata yiyoruz ya da bir cips açıyoruz. Onun da yarısını yiyebiliyoruz zaten.
Evet ya. Geçen akşam da mısır patlattım. O da o kadar hevesle patlattım, biraz yedim. Çok güzel olmuştu hatta. Sonra bir şey oldu, yiyemedim. Bir daha da kaldı. Bende şey var. Mesela şimdi böyle oturuyorum, tamam mı? Çok karnım aç. Ada bir şey istedi mesela. Ben kalktım, onu hazırladım, geri geldim. Tamam, doydum ben artık.
Doyuyor. Kalktı mı sofradan bitti.
Bir şey istediğinde hep evren getiriyor, o yüzden ben bir daha yiyemem diye. Soru alalım mı? O bir şey konuşmuştuk ya.
Olur. Ama önden önce bir şey anlatacağım.
Anlat bakalım.
Dün bir rüya gördüm.
Hı? Geleceği görüyor ha bazen.
Dün bir rüya. Yok, bu gelecekle alakalı değil.
Ama onu uyurken görmüyorsun değil mi?
Evet, onu uyanıkken görüyorum.
Uyanıkken görüyor. Mesela bizim 10 sene sonraki halimizi falan görüyor. Böyle korkunç şeyleri olabiliyor bazen. Evet, anlat bakalım rüyanı.
Bir rüya gördüm. Rüyada neredeydim biliyor musunuz arkadaşlar? Eski işimde. Beni eskilerden kim izliyor? <laughs> Eski işimdeydim. Hatta ilk bu işe başladığım sanatçının yanındaydım. İlk yerdeydim. İlk yerde çalışıyordum.
Seni mi özledi acaba psişik güçler?
Ama onu şey yapmadım ya. Onu görmedim. Orada bir iş vardı, onu toparlamaya çalışıyordum falan böyle yine. Acayip acayip işler. Sosise bak be. Çınar ağacı gibi.
<laughs> Kendin kestin, öyle istedin.
Evet, takipçilerin için yapman gereken şeylerden birisi sosisi ısırmak.
Hayır. No.
Hı.
Bence takipçilerim de yemesin. Salam, sucuk, sosis. No no.
En iyi markayı aldım ya.
Yeme diyorum ama yiyorsun yani.
Hı.
Yapacak bir şey yok.
Ne kadar yiyorum?
Sonucunda yiyorsun.
Bir senede ne kadar yedim?
2-3 kere.
O kadar. Geçen yıl ne kadar yedim?
O da benim sayemde yani.
Geçen yıl ne kadar yedim?
Hatırlamıyorum ki ya.
Hiç.
Çetelesini mi tuttum?
Aa, ben biliyorum ne kadar yedim.
Lokmalarını mı saydım?
Hı. Ya rüyaya bak.
Nasıl yorulmuşum ya şimdi ben var ya, yiyemiyorum yorgunluktan.
5 dakika önce spor yaptım.
Yok. Yarım saat önce spor yaptım. Acıktım ben.
O zaman afiyet olsun.
Yani. <laughs>
2 hafta sonra doğum günüm. Doğum günümde ne yapacaksın bana?
Dışarısı ne kadar güzel ya. Hava. Hava bugün inanılmaz iyi ya.
<laughs> Doğum günümde video çekecek miyiz? Çekmeyiz herhalde.
Hava çok aydınlık ya.
Evde olmayız değil mi doğum günümde?
Acayip bir...
<laughs>
Nasıl bir hava bu ya?
İşte arkadaşlar. Mart'ın başından beri evde, hatta belki de Nisan, yani pandemi burada yaygınlaşmadan önce dış hatlarda çalıştığı için belki de Mart'tan bile önce evde. Evet öyle, çünkü bir gün gidiyordun gitmiyordun, bir şeyler oluyordu. Tamamen değildin ama bir gitgeller başlamıştı, durlar yani.
<clears throat>
Ve geçen hafta artık işe başlayacağın haberini aldık. Bir ayda 15 gün çalışacak ama. Dönüşümlü çalışacaklar. O dönüşüm benim doğum günü haftama geliyor. <laughs> 6 aydır evde ve doğum günümde yok.
Tam da o gün yokum ya.
Ama şöyle bir şey var. Çok erken geleceksin eve. Zaten dışarı akşam çıkılıyor.
Evet. Ama o gün mesai varmış.
İş var da mesaisi kaldı. Yemez canım.
O gün Dalaman'a uçuyorum ben, o değil. <laughs>
Uçarsın. Yavaş uç. Senden önce uçakta seni bekliyor oluruz adayla. Aklın çıkar, inanamazsın yani.
Bu bizim şey mi ya? Köyden getirdiğimiz has zeytinyağı mı?
Hı hı.
Oo. Bakayım. Hmm. Hmm. <laughs>
Fena. Peki şu cep telefonundaki application'lar var ya. Her gün fal gönderiyorum. Fal göndermek için kahve içiyorum her gün. <laughs>
Her gün o falı göndermek için bir tane Türk kahvesi içiyor.
Şimdi saat kaç acaba bilmiyorum. 6 falan olmalı. Saat 7'den sonra 7.30 gibi falan içiyorum ya. Saat 7'den sonra bildirim geliyor. Falahattin seni bekliyor, ne diyeyim?
Beni özlemedin mi?
Hala kahve içmedin mi? Diyorum kızmasın şimdi, kahveyi yapalım. Hay Allah'ım.
Bakalım ne olacak? O kadar şey söylediler.
Ya yalnız var ya öyle şeyler söylüyorlar ki bazen korkuyorum ben. Diyorum ki yani nasıl mümkün olabilir ya?
Fasafiso ya.
Telefonlar mı dinleniyor desem dinlenmekle de alakalı, hani dinlense bile kıçı kırık bir falcı da buna ulaşacak değil herhalde. Ama öyle şeyler söylüyorlar ki yani insan şaşırıyor.
Arkadaşlar siz kullanıyor musunuz böyle aplikasyonlar?
İyi de geliyor ya duymak bazen. Kızlar beni anlarlar ya. <laughs>
Ha, muhtemelen.
Çok iyi geliyor. İki tane kullanıyorum. İkisine de gönderiyorum. Başka bilen varsa yorumlara yazın. Onlara da göndereyim. Okumak çok hoşuma gidiyor.
Bir kahve içiyor, birine gönderiyor, diğerinden de çek ediyor. Hangileri doğru yapıyor diye.
<laughs> Ay hiç böyle parayla fal baktırıp şok olan oldu mu ya? Ya da böyle gerçekten hepsi başına gelen. Aslında onu bir kere yaşamak isterdim böyle. Muhteşem Yüzyıl'da var ya müneccimler. Ne deseler çıkıyormuş. Acaba öyle insanlar hala var mı?
Tabii ki var.
Çok korkunç değil mi ya bir yerden de? Böyle oturup karşısına gerçekten biraz cesaret edip bak bak ama çok günahmış. Bir de o var yani. Sen hiç yaptın mı? Peki bir de şey var ya.
Benim yapmama gerek var mı sence?
<laughs> Sen kendin görüyordun doğru, pardon, özür dilerim. Bir de şey var ya. Belki bilen vardır. Bazı mezheplerde neydi, uykuya yatmak mıydı?
İstihare.
Ne?
İstihareye.
İstihareye yatmak. O nasıl bir şey oluyor ki? O da korkunç. Eskiden ne garip şeyler varmış ya. Büyüler, zehirler, müneccimler. Kimsenin kimseye eyvallah yokmuş valla.
<laughs>
Korkunç. Ay bazen var ya izlerken diyorum ki iyi ki o zamanlar doğmamışım. Pıt diye erkenden ölürdüm.
Yiyecek misin patates?
Yok.
Oo, yemedi.
Şaka yaptım. Yok şu kadarını bana bunları koy ya.
Tamam, biberlerimi alıyorum.
Neden? Biber de ver. Biber.
Bak sen. Ha, sen bunu seviyorsun, doğru.
Doğru. Ben biber pek sevmiyorum da arkadaşlar.
Pek mi?
Tamam tamam.
Bunları yemeyeceğim mi? Ben yiyeyim.
Hepsini yiyeceğim mi onu ya?
Evet. Biber kızartması candır. Kıl biberinki ayrı bir candır. Bunu kızartmak için aldım bugün.
Ya ben melemende biber sevmiyorum mesela.
Yani hep alıyorum da. Sadece mesela iki çeşit biber alıyorum. Bir Charleston biber, bir de bunu. Bunu özellikle sadece kızartmak için. Ben bunları kızartırken hiç tuz atmadım, o yüzden tuz atıyorum. Sonra çok tuzluyorsun diyorsunuz ya.
Onun şeyini yaptık biliyorsunuz.
Sen tuzsuz yediğin için hiç tuz atmadım bunları kızartırken.
Üç beyazdan uzak duracağım. Kokain yok, onlar değil onlar.
<laughs> Tövbe tövbe. Bunu da vereyim.
Şeker, tuz, un demek istedim.
Valla onu... Ya. Ay bu da olmadı. Burayı da kes.
<laughs>
<laughs> Ama onu kilolular düşünsün. Benim öyle bir sorunum yok bence. Yiyebilirim. Özgüven patlaması. Öyle çocuk doğurdum. Hala 53 kiloyum. Tam bunu birçok insan yapıyor. Hatta daha zayıf ve taş gibi fiziğe sahip olanlar var ama çok zaman, çok spor ve çok para gerektiriyor. Bir de hiçbir iş yapmayan biri olmak gerekiyor tabii.
Birazcık da anatominin ona yatkın olması da lazım.
Yo, ben doğum yaptığımda mesela doğum yapıyorlar, bakıcılara bırakıyorlar, gidiyorlar spor salonlarına, ona göre besleniyorlar. Uyku bile çok önemli yani. Ben sabaha kadar kaç ay uyumadım. Emziriyorsun, beslenmene dikkat edemezsin. Sonrasında da yine aynı.
Emziriyorsan ne istiyorsan yiyorsun mesela.
Çocuğu bırakıp o zaman da kilo almadım ki ben.
Emre bana Adana söyler misin?
<laughs> Ben aksine o zaman da kilo verdim yani.
E uyumuyordun ki hiç.
Uyumuyordu.
Aynen.
Sabaha kadar emmek istiyordu ben de.
Hala uyumuyor. Hala uyumuyor.
Evet ya, çok büyük problemlerimiz var.
Hiçbir akşam açıp bir şey seyredemiyoruz. Ya da böyle hani bütün gün yoruluyorsun. Ev işi, onunla oyna. Mesela oturup iki çift laf edemiyoruz değil mi? Uyuyacak ki biz oturup bir şeyler konuşup izleyelim. Ama uyumuyor.
Hı hı. O suç bizde ama.
Neden?
Vay. Biz çok erken kalkmıyoruz bu ara pandemi diye. Birazcık da yatmaya uyumaya alıştık. Biz böyle erkenden işte 8-9 gibi falan kalkıp onu da kaldırsak akşam uyur.
Denedik. Hiçbir işe yaramadı.
Bir kere iki kere olmaz o. Onun kanından akan o enerji sende olsa var ya yarısı.
Ben 9'da kalktım. Kahvaltı hazırladım.
Hı?
10'a geliyordu kalktım. Şu gördüğünüz Çekil kenara.
Nasıl güzel, nasıl güzel, nasıl güzel bir kahvaltı hazırlamış biliyor musunuz?
Şu gördüğünüz koltuk var ya. Çekil kenara.
Böyle kalktım bir baktım kahvaltı. Dedim işte o an bu an.
<laughs> Sonra ne yaptın?
O an bu an. Yedim.
Şu koltuk var ya. Erken kalktı diye akşama kadar orada yattı.
Burada bir yanlışlık olabilir ama.
Öv beni. Öv beni.
Harika bir kahvaltı hazırlamışsın.
Öp beni.
Mükemmel bir kahvaltı hazırlamışsın. Montajda oraları atarım ben. <laughs> Hmm. Şimdi hadi sıra bunda. Aç ağzını bakalım hadi.
Ya git.
Aa, aa olur mu öyle şey? Aa.
Ya git ya. Bu sosisi yedim, pastırma bu eksik.
Çok ayıp ama. Arkandan ağlar.
Sebze candır. Bak burada benim ne güzel maydanozlarım var.
Vereyim mi?
Ne? Hayır ya.
Senin için çemensiz aldım. Çemeni dedim sıyırın. Oh.
Hadi hadi yemeğini ye.
Çay alabilir miyim? Çay sınırsız mı? <laughs>
Çay sınırsız. Serpme kahvaltı sınırsız çay. 75 TL. Ay sana su koyma payı bırakmadık.
Tamam iyi bari.
Çay soğuk su koyuyordu kendisi.
Orayı da atacağım.
Sen de. Ben seni kanaldan atacağım, az kaldı.
Oh oh. Ben şu.
Şimdi bir soru cevap yapmak istiyoruz yine.
Öyle mi istiyorsun?
Aslında tam öyle değil. Soru ya da ne bileyim öneri, şey gibi oldu, şikayet, <laughs> teklif.
Teklifleri açığım ya.
Ondan sonra böyle varsa düşünceleriniz ya da bunları yorumlara yazarsanız bir sonraki videoda isimlerinizi okuyarak cevaplayacağız. Neden dalga geçiyorsun? Bir şey söylüyorum şurada.
Ben ne dedim duydun mu?
Herkesin bir soru sorma ya da bir düşüncesini söyleme hakkı olsun lütfen, yoksa öbürkü video hayatta bitmez yani. Bence yine çok eğleneceğiz. Her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Ne geldi aklıma?
Poğaça yiyeceğim mi?
Ne geldi aklıma?
Ne geldi aklına?
Sen bir tane kanal izliyorsun ya. Mezarlıklar gibime gelenlerle dolu. <laughs>
Şş, Mithat sattın mı lan beni? Polis beni arıyor. Aman abi ne satması, ne saçmalıyorsun? Bak bana bak, bana bak. Sen yalan söylüyorsun gibime geliyor. Mezarlıklar gibime gelenlerle dolu aslanım. Abi ne
Neydi ya? Sen gidersin arkandan selam okunur. Yok öyle değildi ya. O çok komik bir cümleydi. Böyle şeyler söyleyesim geldi şu an. Ya da Muhteşem Yüzyıl'daki en ama en favori sevdiğim şey. Sen kimsin be adam? <laughs> Adamlar madam oldu artık.
Oo bak hareketlere bak.
Sinirlendim yine. Yorum aklıma geldi çünkü. Böyle yazarlar yazarlar, sonra bir şey olduğunda da kadına şiddete hayır diye en başta bunlar böyle tipler paylaşır.
Olmaz, onlar adam değil. Onlar bacım.
Diyorum ya adamlar madam oldu diye.
Benim izlediğim yerde diyor ya. Efendim ne diyordu? Efendim hanımefendi. Kardeşim ben adamım diyor. Oğlum adam değilsen bacımsın.
<laughs> Çok komik ya. <laughs>
Konuşayım ben onunla, ver.
Alo Faruk musun lan sen?
Evet hanımefendi buyurun, problem nedir ya?
Ne hanımefendisi lan, erkeğim lan ben.
Kardeşim cinsiyetin erkek olabilir ama adam değilsen bacım sayılırsın ya.
Lan
Sen söyle, sen söyle.
parayı aldın, evin sadece
Ada bile artık diyor ya, aç izleyelim.
Çocuğumu racon kanunlarıyla büyüteceğim.
<laughs> Sana bıraksam böyle karateye, judoya falan da verirsin.
Spor iyidir.
İyidir. Bence de gitsin. Zira zaman kötü kendini korusun. Çok fazla Muhteşem Yüzyıl izliyorum galiba. Ziralar falan yine havada uçuşmaya başladı.
Naftalin koktu buralarda.
<laughs>
Alakası yok.
Benden sakın kendini. Zira kelleni alacağım. Birazcık ekmek verir misin? Ay, doydum ben. Ama şunu da gözüm doymadı. Tatlıyım. Bu reçelleri anam yaptı. Anam. Bu vişne, <laughs> bu vişne, bu çilek reçeli.
Anam benim.
Buradan anneciğime sevgiler gönderiyorum. Çok lezzetli olmuşlar. Bayramdan beri de görmedik. Bari buradan sevgilerimizi gönderelim. Şundan süreyim böyle.
Hmm.
Bazen böyle tatlı tuzlu çok seviyorum. Fındık ezmesinin üstüne labne koydum. Çoku kremle de labne çok güzel oluyor.
Labne her şeye yakışıyor ya.
Çoku kremle zeytin. Tatlıyla tuzlunun uyumu olabiliyor ya bazen.
Peki şu çay. Hepsinin yanında olması gereken şey.
Tabii ki. Bunu yanlış yerde ısırdım ama ya.
İş olmadı şimdi ya. Oldu mu bu şimdi? Hemen bir tane pastırma at ağzına hadi. Hemen at.
Heh, tam çarşı pazar karışsın. Ay.
Oh.
Evet arkadaşlar, biz doyduk.
Kapatalım ve ben devam edeyim.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs> Tamam. Sorularınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi dediğimiz gibi yorumlara bekliyoruz. Bir sonraki videoda eğer gelirlerse soru ve düşünceleriniz, yorumlar çoğunluk sağlanırsa, gelirlerse yazarsa,
Evet. Gelirlerse ne ya? Kapıyı çalıp gelirlerse bakacağız.
<laughs> yorumlarınız gelirse yani bir sonraki videoda isimlerinizi okuyarak cevaplayacağız. Ne yapalım, keselim mi burayı? Ne demek istiyorsun? Neden sürekli gülüyorsun? Bir daha mı? Baştan mı? Evet, biz doyduk arkadaşlar.
Allah'tı belamı.
<laughs> Kes. <laughs> Ne diyeyim? Ablayayım mı diyeyim?
Oh.
Evet, bugün de bizden bu kadarlık arkadaşlar. Dediğim gibi sorularınız, düşünceleriniz, fikirleriniz, ne bileyim şikayetleriniz, <laughs> önerileriniz, teklifleriniz varsa yorumlara yazarsanız bir sonraki videoda isminizle okuyarak cevaplayacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ama videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Ama ama unutmayalım. Bak %60 sana sesleniyorum.
<laughs> Evet ya.
Duy beni. Olmuyor böyle.
Sen de şey gibi Okan Bayülgen yapıyordu. Bak oradan takip et. <laughs>
Şurada bir yer var. Abone ol yazıyor.
Neyse, şakası bir yana. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.